Allah mübarek etsin. Bunlar ilk anda yapılacak şeyler.
Allah'ım daha 4 saat var ya.
Çocukla ilgili yapılması gereken, ilk anda yapılması gereken şeyler. Bu arada bir soru
Aykut merhaba. Tanıyamadım ama. Ben niyetliyim, bir şey almayacağım, sağ olun. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın ve ben senin bilinçaltının bir yansımasıyım. Üstündeki tişörte bak, elindeki kitap, bu kafe. Buraya nasıl geldin? İşte rüyalar böyledir. Asla nerede başladığını bilemezsin. Ve en güzeli de burada geçireceğin bir dakika normal hayatta bir saate eşit. Harbi mi? Gerçekten. E iyi, 4-5 dakika takılayım o zaman ben burada. Ya daha nasıl açayım? Atamıyorsun sen zaten gol. Tamam, atıyorum hadi. Hadi bende. Sıra bende hadi. Ses ne? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum hadi kalk. Oğlum hadi, ezan okunuyor, kalk, iftar vakti.
Tamam, geliyorum anne.